Resmi boşanmalar Kur'an-ı Kerim'in koyduğu kuralları barındırıyor mu? Eğer barındırmıyorsa bu ülkede boşandıkları sanan birçok aile, birçok çift zina mı yapmış oluyor?
Şimdi bugün boşanmada uygulanan sistem fıtrata aykırıdır. Yani Türkiye'de ve Avrupa'da uygulanan sistem fıtrata tamamen aykırıdır. Maalesef Fransız İhtilali'nde Katolik Kilisesi'ne karşı bir başarı sağlanmış ama yani muhalefette başarı olmuş ama iktidarda gereken başarı gösterilememiş. Yeniden yapılanma sırasında yargı Katolik Kilisesi'ne benzetilmiş, devlet Katolik Kilisesi'ne benzetilmiş, devlet kurumları Katolik Kilisesi'ne, insanlar da Katoliklere benzetilerek hürriyeti ciddi manada bağlayıcı bir yapı oluşmuştur. Yani şu anda insanlar hürriyeti ağızlarından bırakmıyorlar ama yapılanmalar hürriyet açısından son derece problemlidir. Bunların yargıya yansıyan kısmı da boşanmalarda karı kocanın değil, yargıcın yetkili olmasıdır. Bu asla kabul edilebilecek bir şey değildir. O aile içerisinde birlikte yaşayan yargıç değildir. Kadın erkektir. Onlar birlikte yaşamak istemiyorlarsa yargıcın yapacağı hiçbir şey yoktur. Vereceği bir karardan ibarettir, o kadar. Bugün hakimi ikna edebilmek için taraflar uğraşıp duruyor. Taraflardan bir tanesinin ayrılma isteği olmadığı zaman hakim ondan yana tavır takınıyor. Dolayısıyla boşanma kararı verildiği zaman demek ki erkek ve kadın tarafı ayrılma, ayrılma konusunda iradelerini kullanmış oluyorlar. Boşanmış sayılmaları için yeterli oluyor. Ve hakimin huzurunda olduğu için şahitler de, yani hakimin kendisi, orada bulunan şeyler, o ortamda bu olayın şahidi durumuna geliyor. İstisnai haller dışında mahkemede meydana gelen boşanmalar geçerli olur. İstisnai hal nedir? Nedir? Bazen duyuyoruz. Belki çok çok istisnai olabilir ama erkek karısını boşamış, kadının haberi yok. Çok çok istisnai olabilir ama oluyor. Onun için o istisnai durumlar dışında boşanmalar geçerli olur.